Geride kalan 22 gün arkadaşlar. Tekrardan tüm ülkemizin başı sağ olsun diyoruz, geçmiş olsun diyoruz. Rabbim bir daha böyle afetleri, böyle depremleri bizlere yaşatmaz temennisinde bulunarak saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz sizlere. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Tabii depremden dolayı bütün yayınlarımıza ara vermiştik. Ve bundan sonra da kaldığımız yerden inşallah birlikteliğimiz sürecek. Zaman zaman sizlere sesleneceğiz. Çekmiş olduğumuz belgesellerle de inşallah sizlere beğendireceğiz ve çekilen belgeselleri izlerken mutlu olacaksınız, keyif alacaksınız. Şu an kendi evimdeyim arkadaşlar. Çitlimizin yanındayız. Bu programın konusu çitliğe verilen yem. Çitliğe attığımız yem. Evet, içeriye doğru ilerleyelim arkadaşlar. Şimdi kıymetli dostlar, uzun yıllardır çitli güvercin yapıyorum. Burayı yıllar önce yaptırmıştım. Şimdi genelde Çukurova bölgesi, işte bunun içerisinde İskenderun, Mersin, Adana'yı da alabiliriz. Maraş, Urfa, Şanlıurfa'mızı, Kahramanmaraş, Şanlıurfa'mızı, Gaziantep'imizi ve civarı ilçelerimizi de alabiliriz. Yani Şubat ve Mart ayı tam anlamıyla yavru aldığımız zamandır arkadaşlar. En sağlıklı yavru da kışın alınan yavrudur. Onu da ifade edeyim. Ama Şubat, Mart, Nisan ayı bu 3 ayda tam anlamıyla yavrulama zamanıdır güvercinlerin iklimle alakalı arkadaşlar. Şimdi geldiğimiz süreç, kuşlarımızı da şöyle yakından alalım. Şimdi daha önce şunu ifade ediyorduk. Yoğunluğumuzdan dolayı çok fazla işte kuşlarımızla ilgilenemediğimizi ifade ediyorduk. Yani ne olursak olalım şu anki bulunduğumuz konuma şükretmemiz gerekiyor. Bu deprem çok özel bir mesaj verdi bizlere Allahu Teala. Öyle bir mesaj verdi ki bir an için insan olduğumuzu hatırladık diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi 22 gün olmuş. Hiçbir iş yapmıyoruz. Çocuklarımızın başındayız. İşte cenazelerdeyiz. Enkazlara katılım sağladık. Bu paylaşımları sürekli sizlerle yapmadım. Onu ifade edeyim. Üstümüze düşen sorumluluğu yerine getirdiğimizi ben kendi adıma söylüyorum. İnşallah yerine getirmişizdir. Şimdi daha önce şunu anlatmaya çalışıyoruz. Yoğun olduğumuzdan dolayı şöyle yakından alalım. Bu Yem sistemi. Fakat ben bu yem sistemini arkadaşlar uygun görmüyorum. Şimdi burada yem var. Bura sürekli kuşların önünde yem var. Şimdi çitli kuş arkadaşlar bana göre acıktığını bilmesi gerekiyor. Yani öğlen akşam yem verip tam anlamıyla yavruyu güzel bir şekilde doyurması gerekiyor. Şimdi sürekli yem önünde olduğundan dolayı bugüne kadar aldık yavru. Sevgili Mehmet kardeşim bir hayli Adanalı yavru aldı buradan. Hayrını görsün diyelim. Şimdi kuşların hemen hemen %70'i yumurtada yatıyor. Yavrularımız da var. Şurada bir de milemansımız var. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Baba bu. Yavrusu bu. İki de yavrusunu götürdüm. Uçum yaptığım karışma kuşların olduğu yere arkadaşlar. Şimdi burada neyi anlatmaya çalışıyorum? Bana göre bugüne kadar deneme yanılma yöntemiyle uyguladığım karışık yem arkadaşlar. Yani karışık yem satılıyor, onları ben tavsiye etmiyorum diye söylemeyeyim, yanlış algı olmasın. Ben onlardan vermiyorum. Şimdi bugün benim çitlere nasıl yem veriyorum, neleri karıştırıyoruz, hep beraber birlikte yemciye doğru ilerleyelim. Öncesinde kuşlarımızı da yakından alalım. Genelde kanat ağırlıklı kuşlarımız. Ve beyaz posta sevgili, çok rahatsız etmeyelim kuşlarımızı tabii. Beyaz postalarımız Bulgar'la Yunan postanın kırılmış hali arkadaşlar. Bu anlamda kuşların böyle tüneyeceği yer de var arkadaşlar. Bak böyle yer de yaptık. Rahat oluyor. Yani kuşlar bu şekilde efendim tüneklere çıkıyor. Rahat oluyor. Şimdi beyaz postalarımız Bulgar ve Yunan postasının kırdık. Daha doğrusu Eyüp Alparslan abimiz, dostumuz yıllar önce kırmış. Bu kuşlara Adana kuşlarının yavrularını baktırıyor. Çok güzel yavru bakıyorlar. Çok da sağlamlar. Ben karışmaya da bırakıyorum bunların yavrularını. Şimdi kısmet olursa bu yıl yine bunlardan yavru alma çabası içerisine gireceğiz. Şimdi yem sistemini bugün itibariyle değiştiriyorum. Buraya bir düzen vereceğim. Bugüne kadar ilgilenmiyordum. Şimdi şu an için 2-3 ay müsaidik. Depremden dolayı iş yerlerimiz ciddi anlamda zarar gördü. Artık toparlama bir 4 ay sürür gibi görünüyor. Yani bir 4 ay zamana ihtiyaç var gibi görünüyor. Yani canımız sağ, buna şükrediyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi yem sistemini bugün itibariyle değiştiriyorum. Öğlen ve akşam yemine geçiyorum. Geçerken de çitlerimizden daha verimli yavru alıp aldığımız yavruları çok güzel bir şekilde, sağlıklı bir şekilde büyütmeleri için de efendim yem olarak destek vereceğiz. Aldığımız yemleri de sizlerle birlikte paylaşalım.
Şu anda yemcimize geldik kıymetli dostlar. Alacağımız yem, karıştıracağımız yem buğday olacak. 20 kilo buğday alacağız. 10 kilo iyi alacağız arkadaşlar. Ammar Bey nerede Ammar Bey? Geliyor mu Ammar? Gel bakayım canım. Bir bana karışık yemler soracağız. Yumurta yemi alacağız. Ayrıca kuşların, yavruların çabuk büyümesi için kapa yemi de alacağız arkadaşlar. Bir karışım yapacağız. Bunu da sizlerle paylaşacağız. Canım kolay gelsin. Nerede baba, yok mu?
Babam tavukları yem atmaya gitti abi.
Evet, Süleyman abimiz de yıllardır ticaretimiz olan, abi kardeş hukukumuz olan bir büyüğümüz. Sürekli buradan geliyoruz yıllardır. Yem alıyoruz. Süleyman abimiz sağ olsun her konuda da bizlere yardımcı oluyor. Ammar Bey'i bekliyoruz. Ammar Bey gelseydi ailesiyle. Tamam baksın işine baksın işine. İşine baksın. Baksın işine baksın. Bekliyoruz arkadaşlar. Yayın böyle işte. Yani sonuçta şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir felaket yaşadık ülke olarak. Ya bir şekilde hayat devam ediyor. Acımız büyük, tarifi yok. Ama sonuçta hayat devam ediyor kıymetli dostlar. Devam eden hayatta bir şekilde hayata tekrardan bağlanmamız gerekiyor. Bu anlamda bugünden sonra da zaman zaman farklı belgesellerimizle sizlerle olacağımızı ifade edelim. Sevgili Ammar kardeşimiz yanımızda. Süleyman abi nereye gidiyor Süleyman abi? Süleyman Bey de bu arkadaş bak.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Yem alacağız.
Yardımcı olsun arkadaşlar.
Sıkıntı yok. Ammar kardeşim yardımcı olacak. Ambarım bu buğday kaç kilo dardı abi?
Ammar bir tane un getir de ondan sonra yap.
Şimdi şu buğdayı bir göstererek öncelikle.
Göster abi.
Şimdi buğdayımız elenmiş buğday. Aslında esmer olması daha iyi de esmer olmadığı için bunu tercih ettik. Temiz buğday arkadaşlar. Şimdi bunu aldık. 25 kilo buğday. Şimdi Ammar kardeşim gelsin. Buna takviye yapacağız. Ambarım.
Canım kardeşim gel bir ilgilen gel. Kurbanım yayındayım, gel gel gel.
Geldim.
Şimdi kardeş 25 kilo buğday.
Evet.
Şimdi buna aspir bu muydu aspir?
Aynen abi. Aspirimiz.
Aspirimiz bu. Şimdi 10 kilo aspir ilave edelim buna.
Edelim abi.
10 kilo aspir. Evimizde de karışımı yapacağız. Normalde ben karışımı burada yapıyordum. Yer müsait olmadığı için bugün kendi evimizde karışımımızı yapacağız arkadaşlar.
Aynen abi.
Evde daha böyle güzel muhabbet, sohbet edeceğiz.
Buyur abi.
Açıkta köpeğimiz var.
Yok abi.
Nerede bulabiliriz?
İleride Osman Kaval var. O kapanıyor abi az aşağıda.
Lan oturacak et yok. Evet, şu an 10 kilo aspirimizi alıyoruz.
Böyle 10 kilo aspirimiz oldu.
Tamam. Şimdi 5 kilo yumurta yemi.
Tamam.
Hangisi?
Aa şu an.
Evet, hemen gösterelim izleyicilerimize. Efendim özellikle bugünler yumurta yemi 5 kilo abi.
Tamam abi.
Alır mı aspiro?
Al. Makine var.
5 kilo yumurta yemi alacağız. 5 kilo da arkadaşlar et yemi alacağız. Et yemi mi oluyor kardeşim?
Aynen abi. Erkek piliçi.
Etlik piliç yemi. Şu an göster abi. Karışımızda bunu da dahil ettik. Yavrular çabuk büyüsün düşüncesiyle 5 kilo da bundan alıyoruz.
Tamam abi.
Bunun hepsini karıştıracağız abi. Şenlenecek kümes. Çitli kümesi şenlenecek. Sürekli vermiş olduğum yem bu aslında benim. Bugüne kadar çok ilgilenemiyorum.
Tamam abi. Başka?
Şimdi kardeş şey var mı? Darı var mı?
Var abi.
O değil de şey, kırık darı. Onu da gösterelim. Efendim kırık darı. 5 kilo da bundan alalım. Başka bir çuval yapalım yanına.
Tamam.
Şimdi bu hepsinden ilave ediyoruz arkadaşlar. Tamamen doğal. Kendimiz karıştırıyoruz. Kendimiz yapıyoruz. Sevgili ambam yıllardır bizim karımızı çekiyor sağ olsun.
Aynen abi. Aynen.
Evet. Şimdi 25 kilo Buğday aldık. 10 kilo aspir aldık. 10 kilo et yemiyle yumurta yemi aldık arkadaşlar.
Yumurta yemi.
5 kilo
Bu da 5 kilo oldu abi. Kırıkları.
kırıkları aldık. Şimdi ne kaldı abi?
Bir lazım mı?
Fi var, nerede?
Yazıhanede var.
Yazıhanede fi de koyalım. Fi de iyi olur arkadaşlar. Yani böyle bir karma yaptık. Hakkımızda hayırlısı olsun. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar, bunu da ambar göstererek fi arkadaşlar.
Göster abicim. Aynen.
Yani bu da ayrı bir kuşlara. Abi onu da 5 kilo da ondan ver abi. İlk aşamada ya durmuşum neredesin sen? Bak durmuş gidiyor durmuş. İlk aşamada ya durmuşum neredesin sen? Bak durmuş gidiyor durmuş. Baba yayındayım, baba yayındayım. Yanına uğrayacağım. Hadi görüşürüz. Sağ ol. Yıllar utansın. Yanına uğrayacağım. Hadi görüşürüz. Sağ ol. Yıllar utansın.
<laughs> Evet abi. 5 kilo da fiyimizi verdik.
Şimdi ne kaldı? Almadığımız.
Arpa.
Arpayı tavsiye etmiyorum şu an için. Başka bir şey kalmadı. Efendim yemimiz bu.
Cindarı salabilir miyim mesela?
Cindarımız var evde aslında.
Çok güzel abi.
5 kilo da bundan şapka. Cindarısı da olsun içinde arkadaşlar. 5 kilo da normalde evde cindarımız vardı. Şey olsun. Karmamızı yaptık. Ambarım çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Şimdi bu aldığımız yem mantıklı mı sana göre?
Tabii. Tabii. Yani bu yaptığımız hazır karışık yemlerden daha iyi.
Daha iyi değil mi?
Tabii canım.
Sonuçta ne yaptığını biliyorsun.
Tabii. Yani kendin doğal olarak kendin yapıyorsun.
Karışık yeme de bir şey demiyorum ama
Kendin hazırlıyorsun. Daha iyi oluyor.
ben yıllardır bundan çok fayda gördüm arkadaşlar. Samimiyetimle söylüyorum. Çok da güzel yavrular aldım. Çok da kuşlar sağlıklı oldu.
Bundan şunu aktarayım. Bundan ver abi.
He, yarı yarıya bölek abi onu. Ben evde karıştıracağım.
Ağır olmasın.
Şimdi evimiz, çiftli yerimize gittiğimizde evimize, orada da genel bir karmayı yapacağız. Programı orada noktalamayı düşünüyoruz. Sevgili Ambar kardeşimiz de Ambar'dı değil mi kardeşim?
Ama aynen.
Bu isim nasıl Ambar? Kardeşim Suriye'den geldi, Osmaniyeli oldu, onu söyleyeyim.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Türkmen miydi baba?
Aynen. Türkler.
Allah'ını seveyim.
Sağ ol.
Kaç yıl oldu Osmaniye'ye geleli?
7 yıl oldu.
7 yıldır burada. Geldiği günden beri de tanışırız.
Aynen.
Çok da emeğe geçti bizlere. Nasıl, ülkemizi seviyor mu Osmaniye'nin?
Ya Allah razı olsun.
Diyorsun.
Yani tabii canım.
Bu önemli. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Osmaniye'de sizleri seviyor.
Teşekkür ederiz. Biz de herkesi seviyoruz.
Geldik evimize. Yemimizi karıştıracağız. Bu güzellikleri sizlerle paylaşıyoruz. Gel Apo dayı ya.
Tamam. Diğerini alalım. He, onu da alak gele kapıdayım. Zemini süpürdük, aldık, temizledik. Aldığımız yerde açabilin Apo dayı orayı. Aldığımız yerde yer müsait olmadığı için kendi evimizdeydik karma yapak. Şimdi bu şekilde Apo dayı aç, dök onu da dök. Dök ha. Şimdi bu videoyu çekmemizin nedeni arkadaşlar, özellikle çitli besleyen arkadaşlara seslenelim. Yani bu şekilde yem çok faydalı oluyor. Yani yıllardır ben çitli kuşlarıma bu şekilde kendim karma yapıyorum. Çok da verim alıyorum arkadaşlar. Onu ifade değil. Evet, yemimiz de şu an iyice karma yaptık. Sonuçta hayat devam ediyor. Devam eden bu hayatta Allah ömür vermiş, yaşıyoruz. Zaman hızlı bir şekilde ilerliyor. Osmaniye merkez olarak acımız büyük. 10 ilimiz ciddi anlamda sıkıntı yaşadı. Her platformda dilimizde olan tek cümle Rabbim bir daha yaşatmaması. İnşallah bu günler de geçecek. Sabırlı olmamız gerekiyor. Apo dayı, hem şeyini al, getirsene. O mavi olan var ya. Bidonu, yem bidonunu.
Getir koy Apo dayı. Apo dayı da 6 yıldır yanımda. Sağ olsun.
Tabii. Allah razı olsun.
6 yıl oldu Apo dayı yanımızda bizim. Hem kafede, şu an evimizde. Deprem beraber yaşamaktayız. İkinci katta kalıyor. Rahat mısın?
Çok rahatım. Teşekkür ederim. Çok çok.
Sıkıntı yok.
Allah razı olsun senden.
<laughs> Allah senden de razı olsun.
Allah razı olsun. Allah iyilik versin size.
Doldur al Apo dayı. Bu yayınımızda da sağlıklı yem ve özellikle yaşadığımız zaman anlamında tam yavrulama kuşların ayı Şubat, Mart, Nisan ayları. Bundan dolayı sağlıklı yem, sağlıklı yavru alma, yapmış olduğumuz emeğin karşılığını alma, yıllardır kullandığım, çitlerime vermiş olduğum yem, bu tarz yem, kendim karışım yapıyorum. Faydasını görüyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Tamam. Emeğin olmadığı hiçbir yerde başarı olmaz kıymetli dostlarım. Emek güzel şeydir. Getir arkadaş. Şuraya koyalım arkadaşım bunu. Genelde buğday zamanı 1-2 ton buğday alıyorum. İşte bu bidonlarda saklıyorum. Sağlıklı, güzel oluyor arkadaşlar. Şu anda kuşlarımız karışım olarak yaptığımız yemleri tok olmalarına rağmen yiyorlar efendim. Şimdi şu görmüş olduğumuz yemlik, tabi şehir dışına çıkabiliriz. 2-3 gün yoğun olabiliriz. Kuşla ilgilenemeyebiliriz. Mantıklı. Fakat kuşla ilgilenme zamanımız var. Bu sistemi ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Evet, bu sistemi şimdi buğdayımız nerede bakalım.
Burada buğday kalmamış. Evet, buğday burada var. Evet, bu buğdayımızı tekrardan buraya boşaltacağız arkadaşlar da. Nasıl yapacağız? Vallahi sıkıntı oldu. Burada bu şekilde boşaltacağız. Şöyle. Bu sistem şu an için bitti artık. Gönül dostu, zaman var artık. Kuşlarımıza normal sisteme geçiyoruz arkadaşlar. Bundan sonra artık bu kalsın. Yarın bir gün mutlaka lazım olur. Biz kapağını ne yaptık Furkan Hanım? Kapağı burada mı? Evet, bu sistemi şu anda iptal ettik. Kıymetli dostlar, artık bu sistemi kullanmayacağız. Hangi sistemi kullanacağız? Artık normal, buna da kum mu koymuşlar? Artık yemlik sistemine geçiyoruz. Öğlen ve akşam kuşlarımızı, daha doğrusu sabah 9-10 gibi, bir de saat 5-6 gibi akşamı tam doyuracağız, yem vereceğiz. Yani kuş acıktığını bilecek. Yem yedikten sonra da yavrularına güzel bakacak arkadaşlar. Bura bizim çitli bölümümüz. Şimdi burayı daha düzene bindireceğiz. Kısmet olursa zaman zaman sizlerle burada güzel paylaşımlar yapacağız arkadaşlar. Ben istedim ki hayat devam ediyor. Bir yandan da zaman var. Artık çitlilerimizle ilgilenelim. Önümüzdeki günlerde çıkan yavrularımız, şimdi yavrularımız da var arkadaşlar. Bir hayli de yavru var. Kuşların çoğu da yumurtada yatıyor. Önümüzdeki günlerde bu güzellikleri sizlerle paylaşacağız. Başka bir yayında sizlerle olacağız. Olmak ümidiyle huzurlarınızdan ayrılıyorum. Son olarak diyorum ki özellikle çitli kuşları için efendim kendiniz karıştırdığınız yemlerden çok fayda göreceğinizi düşünüyorum. Ben çok fayda gördüm bugüne kadar. Ve bu bilgi birikimimi sizlerle paylaşmaya arzu ettim ve paylaştığım için de mutlu olduğumu bilmenizi isterim. Hepinizi seviyor. Kanalıma abone olmanızı özellikle rica ediyorum. Büyümemiz gerekiyor arkadaşlar. Geldiğimiz süreçten dolayı çok güzel bir başlangıç yakaladık. Bir dolu bir boş videolar paylaşıyorduk sizlerle. Son 20-25 gündür doğru düzgün bir şey paylaşamıyoruz. Ama bundan sonra zaman zaman sizlerle birlikte olacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyor. Tekrardan diyorum ki Rabbim ülkemize bir kez daha enkazlar, depremler yaşatmasın.
Yaşatmaz inşallah. Eski günleri tekrardan yad etmemiz, yaşamamız dileğiyle hoşça kalın diyor. Allah'a emanet ediyorum sizlere.